Yunanistan ne diyor? Ege Denizi bir Yunan denizidir. E bizim on iki mil hakkımız vardır. E, Türkiye bunu kabul etmelidir. on iki mil Türkiye'nin İzmir'den denize girememesi, İzmir balıkçılarının balık avlayamaması demek. Kıbrıs'ta iki devlet çözüm modeli kabul edilmek zorunda. Kıbrıs evet hukuken tamamı bizim. Bunu her zaman ben savunuyorum, savunmaya devam edeceğim. Ama biz biz orta yol buluyoruz. Diyoruz ki Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kurulacak. Güneyinde de bir Rum yönetimi ve adanın çevresindeki hidrokarbon kaynakları da eşit olarak bu ada halkına dağıtılacak. Peki Orta Doğu kime göre orta, kime göre doğu? Bize göre orta değil. Bize göre doğu da değil. Kime göre orta, orta veya doğu? Onlara göre. Anglo-Sakson dünyaya göre. Yakın Doğu ve Orta Doğu.
Türkiye ve Suriye'nin atacağı ortak adımlar Güney Kıbrıs Rum yönetimini nasıl etkileyecek? Türkiye ve Suriye arasında planlanan yetki sınırlandırması anlaşması var gündemde en son.
Hı hı.
Ee, Güney Kıbrıs Rum kesimi ne yapacak?
Tabii Türkiye'nin bildiğiniz üzere e, denizlerdeki misak-ı millisi olarak adlandırdığımız deniz yetki alanlarını belirleyen bir mavi vatan stratejisi var. Ve bu mavi vatan stratejisi aslında artık indoktrine ediliyor ve marjinalleşiyor. Ne anlamda söylüyoruz? Bu Türkiye'nin saldırgan olduğu veya Türkiye'nin e, savaş gemileriyle sefere çıkacağı anlamında değil. Türkiye kendine ait olanı alıyor. Şimdi bunu bilhassa biz Kıbrıs meselesiyle bağlayabiliriz ve Türkiye'nin biliyorsunuz rahmetli Fatin Rüştü Zorlu'nun hayatına mal olan bin dokuz yüz elli beşten itibaren bizim milli davamız olarak benimsediğimiz ve Kıbrıs'ın tamamının Türkiye'ye ait olduğunun hukuken kanıtladığı dönemlerde altı Eylül olayları tertiplendi ve Fatin Rüştü Zorlu dar ağacına gönderildi ki Kıbrıs Türkiye'nin olmasın diye. Şimdi biz yetmiş dörtte Kıbrıs Barış Harekatı'nı yaptık ki onu Fatin Bey'in ortaya koyduğu modelle beraber aslında gerçekleşti ve şu anda diyorlar ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti diye bir devlet yoktur. Kıbrıs'ın tamamı Helen'dir, Kıbrıs'ın tamamı Rum'dur ve biz Enosis'i yani bu bölgeyi, bu adayı Yunanistan'la bağlayacağız ve Megali'de Büyük Helen İmparatorluğu'nu kuracağız. İstanbul'da başkent olacak. Konstantinopol. İşte projenin bir başka boyutu. Şimdi biz buna karşılık özellikle ortaya koymuş olduğumuz Mavi Vatan stratejisi ki Türkiye'nin e, Mavi Vatan sınırlarını belirleyen Libya ile iki bin on dokuzda yapılan Münhasır Ekonomik Bölge Anlaşması aslında Yunanistan'ın bu provokatif, bu maksimal saldırgan politikalarında boşa çıkardı. Ve herkes de şaşırdı. Çünkü biz belki de evet Türkiye ile Yunanistan arasında karasuları meselesi, kıta sahanlığı meselesi yıllardan beri tartışılıyor. Kardak krizini hatırlıyorsunuz. Türkiye ile Yunanistan savaş pozisyonuna geçmişti. Yunanistan ne diyor? Ege Denizi bir Yunan denizidir. E bizim on iki mil hakkımız vardır. E sonra e, Türkiye bunu kabul etmelidir. <clears throat> Peki on iki mil ne demek? on iki mil Türkiye'nin İzmir'den denize girememesi, İzmir balıkçılarının balık avlayamaması demek. Çanakkale'den çıkan gemilerin Yunan karasularına girmesi demek. Türkiye'nin böyle bir şeyi kabul etmesi mümkün müdür? Hayır. Ve biz dedik hayır, burası bin dokuz yüz seksen iki Deniz Hukuku Sözleşmesi'ne göre Türkiye buna taraf değil ve buna göre belirlenemez. Çünkü Ege, hatta Adalar Denizi bir iç denizdir. Ve biz altı mil esasına göre kabul etmek zorundayız ki şunu da söyleyeyim, Lozan Anlaşması'nda bu deniz üç mil esasına göre belirlendi. Bunu daha sonra Yunanistan tek taraflı altı mile çıkarmıştı. Şimdi biz altı mil diyerek tekrar bunu bir dengeye getirdik karşı mütekabiliyet esasına göre.
Ama şu anda diyorlar ki hayır on iki mil. Neye göre? Sadece Yunanistan'ın anakarasına göre değil, bizim adalarımız üzerinden. Hangi ada? Meis Adası. Peki Meis Adası nerede Gülsüm Hanım? Meis Adası Türkiye'nin <laughs> kırk kilometre ötesinde. Yani el sallasa görecek ada ve diyor ki benim adalarım üzerinden bile kıta sahanlığı hakkım var. Böyle bir şey hukuken de yanlış. Çünkü deniz hukukuna göre adalar devletinin, takım adalar devletinin adaları üzerinden bir M E P alanı vardır. Sen bir kara devleti, devletisin Yunanistan. Senin kendi ana karandan ancak altı mil esasını uygulayabilirsiniz. Şimdi bu işin hukuki boyutu. Peki e, Türkiye'nin ortaya koymuş olduğu esaslar bir kere Kıbrıs meselesi üzerinden Türkiye'yi kesinlikle bir Sevilla haritasına mahkum etmeye çalıştılar e, Gülsüm Hanım biliyorsunuz. Neydi Sevilla? Ve bu Avrupa Birliği koridorlarında dolaştı bu dosya. Yani Türkiye'yi Mavi Vatan'dan, Doğu Akdeniz'den ve Adalar Denizi'nden tamamen silmek. Çünkü Türkiye denizcileşiyor, Türkiye denizlere yatırım yapıyor ve Türkiye denizlere açılırsa maazallah bizim bütün projelerimiz çöker. Çünkü o zaman Türkiye Kuzey Afrika'ya gider. Çünkü o zaman Türkiye Suriye'ye gider. Çünkü o zaman Türkiye Filistin'e gider. Ve okyanuslara açılır. Bu müsaade edilmemeli. Şimdi Libya ile başlayan kıta sahanlığı anlaşması meselesi daha sonra bizim Filistin'e yaptığımız çağrıyla, bizim Kıbrıs'a yaptığımız, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yaptığımız çağrıyla, hatta Suriye'deki yeni dönemle beraber Suriye'yle de yapacağımız anlaşmalarla beraber orada ciddi bir güvenlik ağı oluşturmamız ve Yunanistan'ın saldırgan maksimal politikalarını engellememiz. Şimdi Suriye'nin özellikle yeni Şam yönetimiyle beraber biliyorsunuz Tartus ve Lazkiye üzerinden Suriye'nin Doğu Akdeniz kıyıları var. Hatta orada e, Rusya'nın üç yüz yıllık e, sıcak deniz politikasının da önemli bir askeri üssü haline getirildi burası. Ve Ruslar diyor ki bizi buradan çıkarmadıktan sonra biz herkesle konuşuruz. Yani o kadar kıymetli bir e, deniz şeridinden bahsediyoruz, bir sahil şeridinden bahsediyoruz. Ve Türkiye çok yakın zamanda bunu da göreceğiz, Şam yönetimiyle yeni bir deniz yetki anlaşması yapacak. Yani M E P anlaşması yapacak. Ve yapıldığı zaman işte Doğu Akdeniz'deki hidrokarbon kaynaklarının daha önce biliyorsunuz o meşhur Nabucco projeleriyle Türkiye'yi, Kıbrıs'ı görmezden gelen, hatta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hak ettiği, alması gerektiği hidrokarbon kaynaklarına gasp eden, çalanlara karşı biz onlara hukuki bir belge koyacağız. İşte alın diyeceğiz. Biz hukuka göre bu anlaşmaları yaptık. Şimdi herkes pay, e, bu pastadan eşit miktarda pay alacak diye. Bu çok büyük bir açılım olacak. Yunanistan'ı tamamen köşeye sıkıştıracak bir durum olacak. Ve bakın bundan ben de çok eminim ki Yunanistan'ın akli salim, salim insanları, akıllı insanları Türkiye ile çatışmak istemiyor. Türkiye ile savaşmak istemiyor. Çünkü Türkiye jeopolitikası gibi bir gerçek var Gülsüm Hanım. Ankara bugün diplomasinin sıfır noktası. Bakın Ukrayna Savaşı çıktı, herkes koşa koşa Ankara'ya geldi. Suriye'de savaş çıktı, koşa koşa Ankara'ya geldi. Hani iki bin on birden bahsediyorum. Ve şu anda yeni dönem başladı. Ee, Ahmet Şara'yla görüşmek üzere herkes gitmeye, gitmeye çalışıyor. Bir yanda ondan önce de Türkiye ile görüşmeye çalışıyorlar. Çünkü biliyorlar ki Şam kapısı Ankara'dan açılıyor. Bunu görüyoruz. Bu kendimizi çok böyle hani böbürlenmek için bunu söylemiyorum.
Gerçeği bu. Sayın Cumhurbaşkanı ile görüşüyorlar, Sayın Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la görüşüyorlar, MİT Başkanımız Sayın İbrahim Kalın'la görüşüyorlar ve önce onlarla görüşüyorlar, onlarla istişare yapıyorlar. Ondan sonra Ahmet Eşşara'yla görüşerek yeni Şam'da ne yapabiliriz, yeni Suriye ne yapabiliriz diyorlar. Çünkü bakın tarihi olarak yine ifade edeyim. Suriye coğrafyası tarihi olarak ta eski kadim e, Mısır'dan başlayarak ve Mehmet Ali Paşa deyin, Napolyon deyin, efendim Cemal Abdülnasır deyin, eski Mısır firavunları deyin, bir şekilde buradan Suriye içlerine doğru bir tampon oluşturmak istemişler. Bunu neden yapmışlar tarih boyunca? iki bin yıldan bahsediyorum ben. Çünkü bu kadim coğrafya Doğu Akdeniz, Türkistan, hatta şöyle bir jeopolitik size şey çizeyim. Yeni oluşan Afro-Avrasya kalpgahının çelik yayının birleştiği yer. Yani o neresi biliyor musunuz? dokuz yüz on bir kilometrelik hududumuz. Yani Hatay'dan Kamışlı'nın sonuna kadar, Irak sınırına kadar. Peki Hatay bunun nesi? Hatay da bunun altın anahtarı işte. Peki Hatay kimin? Hatay bizim. Şimdi dolayısıyla coğrafi gerçeklikler, derler ya coğrafya kaderdir. Gerçekten öyle. Ve coğrafya ülkelerin dış politik, evet tek değişmeyen şey coğrafya ve coğrafya üzerinden biz bu bölgeyi okumak zorundayız. Dolayısıyla yapacağımız M E P anlaşması bir kere Türkiye'nin mavi vatandaki gücünü kat ve kat arttıracak. İkincisi Yunanistan'ı Türkiye'nin masasına, bakın Türkiye'nin masasına oturtmasını sağlayacak. Ve biz her zaman elimizi uzattığımız, halkıyla hiçbir zaman problemi olmadığımız, bizim coğrafyamızda yaşayan Rumlarla her zaman barışık olduğumuz ama birilerinin sürekli provoke ettiği, bizi sürekli çarpışmaya, savaştırmaya çalıştığı, kendi üslerini ta Dede Ağaç'tan efendim Girit'e kadar Amerikan askerlerini açan, onların obüslerine, uçaklarına yer verenlere karşı artık Yunanistan'ın devlet aklının da Gülsüm Hanım çalışması lazım. Nedir bu? Kıbrıs'ta iki devlet çözüm modeli kabul edilmek zorunda. Kıbrıs evet hukuken tamamı bizim. Bunu her zaman ben savunuyorum, savunmaya devam edeceğim. Ama biz biz orta yol buluyoruz. Diyoruz ki Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kurulacak. Güneyinde de bir Rum yönetimi ve adanın çevresindeki hidrokarbon kaynakları da eşit olarak bu ada halkına dağıtılacak. Ve Türkiye'nin ürettiği İDA'lar, biliyorsunuz insansız deniz araçları, ürettiğimiz, denize indirdiğimiz F M T C G Anadolu gemimiz ve bunun arkasından geliyor inşallah çok yakın zamanda kendi uçak gemimizi inşa ettikten sonra işte Türk donanması, o Barbaros Hayrettinlerin, Turgut Reis'lerin ruhu şad olarak Sultan Abdülaziz'in, onu da buradan rahmetle ve saygıyla analım. Çünkü Sultan Abdülaziz Osmanlı donanmasını dünyanın en kudretli hale getireceği sırada bir darbeyle indirildi ve şehit edildi. Onların ruhu şad olacak ve Türkiye işte ürettiği uçak gemisiyle okyanuslara açılacak. Ve unutmayın ki tarihi olarak baktığımızda her uçak gemisi imparatorlukların uzun kolları olmuştur ve her uçak gemisi aslında bir büyükelçilik gibidir. Aynı zamanda büyük bir askeri üstür. İşte Türkiye'nin önünü açacak anlaşmaların temeli de böylelikle oluşmuş olacak. Dolayısıyla çok önemlidir Suriye ile Türkiye'nin yapacağı M E P anlaşması. Biliyorsunuz ki Orta Doğu terimi yapay bir terim. Neden bunu söylüyorum? Çünkü Orta Doğu Birinci Dünya Savaşı zamanında İngiliz ve Fransız Dışişleri Bakanı biliyorsunuz Sykes-Picot bin dokuz yüz on altıda anlaşma, gizli anlaşma imzaladıklarını ve San Remo'da bunu ilan ettikleri zaman bin dokuz yüz ikide Amerikalı General Ünlü deniz bilimci, deniz tarihçisi Mahan Orta Doğu kavramını ortaya attı. Orta Doğu, Middle East. Peki Orta Doğu kime göre orta, kime göre doğu? Bize göre orta değil. Bize göre doğu da değil. Kime göre orta, orta veya doğu? Doğu onlara göre. Anglo-Sakson dünyaya göre. Yakın Doğu ve Orta Doğu. Bu kavramlar yatay, yapay kavramlardı ve bu kavramlar gerçekten böyle yuvarlak bir masa etrafına oturan o itilaf güçlerinin Osmanlı'yı parçalarken cetvelle çizdikleri, kalemle belirledikleri coğrafya. Yani yapay bir sınırlardan bahsediyor. Dolayısıyla aslında bizim Halep dediğimiz, Şam dediğimiz, Musul dediğimiz, Basra dediğimiz vilayetler Osmanlı'nın öz vilayetleri. Aslında onlar Anadolu'nun bir parçası. Anadolu'dan ayrı düşünmememiz lazım. Belki iddialı olabilir ama Orta Doğu'yu Anadolu demenin de bir sakıncası olmayacak. Çünkü yeni bir kalpgah, yeni bir coğrafi terim ve terminoloji kullanmak zorundayız. Ve biz yavaş yavaş kendi milli terminolojimizi kullandıkça ve Orta Doğu yerine Anadolu diyebiliriz bence. Veya kendi milli terminolojimizi ortaya koyduğumuzda buranın tarihini de inşa edeceğiz. Ve şunu da ifade edeyim. Buradaki en güçlü silahımız da ne biliyor musunuz? Dil, Türkçe. Bu coğrafyadan göçen Suriyeliler, yani bizim misafir olma ve şu an coğrafyasına göçen Suriyelilerin en güçlü ikinci dilleri Türkçe. Ve yavaş yavaş Türkçe Orta Doğu'da ikinci yabancı dil haline gelecek. Bakın, kalem kılıçtan keskindir, dil de kalemden keskindir. Ve işte bizim bu yumuşak gücümüzle beraber oluşacak olan o dil birliği arkasından fikir birliğini getirecek ve arkasından inşallah da siyasi birliği getirecek. Bu büyük bir proje, bence büyük bir strateji ama bunu yapmak için tabii ki daha önümüzde büyük bir yol var. Ama kapısının aralandığını söylüyorsak evet gerçekten öyle. Çünkü bin dokuz yüz on altının biz bugün rövanşını alıyoruz Gülsüm Hanım. O istihbarat savaşını bize karşı galip olarak kendini görenlere karşı biz bugün kendi istihbarat gücümüzle, kendi milli gücümüzle yüz yılın rövanşını aslında biz bugün alıyoruz.